Çekti mi? İstanbul genelimizde bir su kaçak adresimiz vardı. Özbirlik Tesisat takipçileri. Yer Gaziosmanpaşa Eyüp'ün alt üstü. Geldik, yerini noktası olarak tespit ettik. Dirseğimiz çatlamıştı. Nerede dirseğim? Neyse. Dirseğimiz çatlaktı ve e, yerini nokta olarak tespit ettik. Yerini kırdık ve onarılmış şekilde yaptık. Bunun yeri lavabonun arkasındaydı. Tam mecbur lavaboyu altını kırmak zorundaydık. Yerini mesela o öteki taraf zarar görmesin diye abimiz sağ olsun dedi ki bu arka tarafı kırsanız daha iyi olur.
Arkadan
Biz de abinin dediğini yaptık. Telefon numarası sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş beş kırk sekiz seksen dokuz sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Abiye gösterelim. Abi Özbirlik Tesisat'tan memnun musunuz?
memnunum şu anda, sağ olsunlar geldiler yaptılar kısa zamanda
Allah razı olsun abi. Sağ ol abi, teşekkür ettim. Tamam.
İnşallah yani.